Altın fiyatları tutulamıyor. Gram altın 1271 lirayla rekor kırdı. Şimdi bu haberi izleyeceksiniz. Reklamlara gideceğiz. Reklamların dönüşünde dünyanın notlarını Zafer Söken'den alacağız. Ankara kulislerini Deniz Eyrek'le konuşacağız. Siyaset ve ekonomiyi Gelecek Partisi Sözcüsü Serkan Özcan'la deprem bölgesine gideceğiz. Gökhan Zan ile birlikte ve rekor kıran altın.
Oy, altın fiyatları çok pahalı ya.
Düğün olmaz mı? Bir ay sonra eltimin kızının düğünü var. Bilmiyorum ne yapacağız ya. Eskiden vallahi o zaman daha sanki bize daha ucuz geliyordu. Resmen devalüasyon olmuş gibi bir şey yaşıyoruz.
Zaten yüksekti altın fiyatları, seçim öncesi tırmanışa geçti. Bir de Amerika'da enflasyonun açıklanmasıyla altının ons fiyatı yükseldi. Gram altın 1271 lirayla rekor kırdı.
Eskiden bir komşu bile götürür çeyrek takardı, bilezik takardı. Şimdi en yakınına bile bir şey götüremiyorsun.
Kimse kimseye koşamıyor artık. Yani bu zamanda her şey zorlaştı.
Ekonominin durumu belli.
Peki siz gençsiniz, arkadaşlarınız belki evleniyordur. Hani böyle düğünlerine rahat gidebiliyor musunuz?
Yok. Yani arkadaşlarımla da şu an görüşemiyorum.
Çeyrek altın 2128 lira, yarım 4255 lira, Cumhuriyet altını ise 8481 lira. Yani neredeyse bir asgari ücret kadar. Altın almak zorunda olanlar kredi çekiyor artık.
18.750 liralık bir bilezik kredi kartıyla 900 lira kadar falan üzerine ekleniyor. Yaklaşık olarak 19.650 TL'ye denk geliyor.
Düğün sezonu da yaklaşırken düğünleri için burma bilezik almak isteyenler kuyumculara geliyor. Fiyatları görünce kredi kartı soruyor. Ancak en çok tercih edilen ve fiyatı 18 bin lirayı geçen burma bileziklerde kredi kartı geçmiyor. Eğer kredi kartıyla almak isterse yaklaşık 900 lira fazla ödemek zorunda.
Beyefendi mesela kredi kartıyla almadı, komisyon çok yüksek diye. Arkasından nişanlısıyla konuşup kredi çekip geldi ve alacağı bileziği aldı. Kredi çekip 12 taksit yapıp bileziği aldı. İnsanlar bileziği bir şekilde almak zorunda.
Bilezik takmasanız olmaz mı?
Olmaz. Ama yabancımız değil. Eltimin kızı. Mecburen takacağız. <laughs> Bir şekilde alacağız.
Bir şekilde almak zorunda olanlar çözüm yolu arıyor. Gramın yarısı, yarısının da yarısı daha fazla ilgi görüyor. 2018'de çeyrek altın 325 liraydı. Artık gram altının çeyreği 325 lira.
Alışveriş tabii ki etkiliyor. İnsanların ihtiyaçları doğrultusunda mesela 0,25 gram altınımız var. Bunun fiyatı 325 TL.
En küçüğü bu mu?
En küçüğü bu 0,25 gram. 1 gramın dörtte biri. Şu an çok rağbet var. Çünkü şu anda yani insanın 200 TL takmaktan ziyade 0,25 gram altın takıp amaç altın takmak olsun.
Onu alabiliriz. Zaten en az 200'den aşağı takılmaz. Bir de şimdi onların yuvarlakları var ya çeyrek gibi tipinde. Onlar kurtaracak bizi.
Gramın yarısı var, onun da yarısı var.
Evet, hepsinin yarısı var. Ama insanların yarısı yok.